Hepinize merhaba arkadaşlar. Anne sen de merhaba de. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar demiştim ya dünkü videomda Pet Shop'a gideceğiz ve köpek alacağız diye. Bugün Pet Shop'a gidiyoruz. Babam da araba sürüyor arkadaşlar. Şimdi Pet Shop'a gideceğiz. O kadar heyecanlıyım ki şu an. Heyecandan yerimde duyamıyorum yani. Evet ya, bu sabah beni o kadar çok yordu ki. Yani o kadar. Evet, beni sabahın 6'sında kaldırdı. Bugün pazar kızım, pazar pazar. Ya bana ne pazarsa, ben köpek almaya gidiyorum ya. Tamam kızım, hadi yaklaştık. İstersen videoyu durdurabilirsin. Yok ya, ne durdurması? Daha 48 saniye oldu anne, ne aya durdurayım ben? Hatta kaç oldu? 54, 55 oldu. Oo, saymayı da öğrenmiş hanımefendi. Evet, sen bilmiyor muydun anne? Ben çoktan öğrendim 100'e kadar saymayı. Ne güzel. Ve geldik. Yaşasın. Evet gelmişiz kızım, hadi bakalım. Ben telefonumu arabada bırakacağım. Şöyle rafa koyayım. Sen kendinkini al. Olur. Hadi bakalım. Ay anne, ay benim kucağına. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Birazdan başlatacağım arkadaşlar. Şimdilik durduruyorum. Geldik arkadaşlar. Şş, kızım sessiz ol. Kızım sessiz ol. Evet evet sessiz ol. Tamam tamam. Sessizim. Merhabalar. Gel bu tarafta sanırım. Evet. Merhabalar. Pet Shop'a hoş geldiniz. Merhaba merhaba. Ay kediciye bak. Biz buradan köpek almaya gelmiştik de. Köpek. Ay bir dakika. Şuralarda bir yerlerde birkaç köpek olması lazım. İsterseniz gelin bakalım. Sanfi. Evet. Ha, Sanfi değil, Suzy. Suzy Hanım lütfen müşterilerimize köpeklerin yerini gösterir misiniz? Tamamdır efendim. Hadi gelin bakalım. Gel kızım gel. Tamam anne geldim bakayım. Girelim şöyle. Bakın girişte bir köpeğimiz var. Böyle bir şey. Kızım beğendin mi? Yok ya, ben bunu beğenmedim. Yok ya, ben bunu beğenmedim ya. Bu olmaz.
Yok ya, bunu ben fazla beğenmedim. Tamam o zaman. Bu birinci köpeğimiz. Şuradan ikinci köpek buradaydı değil mi? Hayır. Hah, burada bir köpeğimiz var. Gel bakayım köpecik. Burada engelli bir köpeğimiz var. Bunu isterseniz. Çok tatlı bir köpüş. Ay, bu da çok tatlıymış ama olmaz ya. O zaman size son köpeğimizi gösteriyoruz. Başka köpeğimiz yok. Ona kedi alabilirsiniz yani. İşte son köpeğimiz. Vay canına. Bu çok güzel. Ne? Beğendin mi? Evet. Beğendim. Beğendin ne demek? Çok sevdim ben bu köpeği ya. Tam o zaman alıyorsunuz sanırım. Evet, alıyoruz. Yaşasın. Alıyoruz arkadaşlar. Siz geçin içeri, ben bu köpeği hazırlayayım. Hadi bakalım. Ya peki anne, biz buradan bir şey alıyor muyuz işte, malzemeler falan? Malzeme bilmem. Buradan malzeme almamız gerekiyor mu köpekler için? Ha, köpekler için mi? Ha, hemen bir bakayım şuraya. Bakayım bakayım. Size göre oyuncak kemikler var. Bu yeniliyor sanırım. Yok, bu yenilmiyormuş. Evet, bu oyuncak kemik var. Bunu alalım anne. Bu güzelmiş. Tamam, başka ne istiyorsun? Bir tane de tayak istiyorum, yumuşak. Bu. Tamam, bizim alışverişimiz bu kadardı. Kaç lira tuttu acaba? Burada banka geçiyor yani. TL geçmiyor. Ay. Niye geçemiyorum ben? Heh. Ha, banka mı? Evet, banka geçtiği için. Tamam Jacob, senin telefonun yanındaysa. Tamam. Oldu. Hadi değişen köpeğimizi alıp gidelim baba. İşte köpeğimiz. Ya anne, tut şu kamerayı, ben tutacağım. Biz bir tane poşet alabilir miyiz acaba? Poşetimiz yok maalesef ama size bilmiyorum ne yapabiliriz. Ya anne, tut şu kamerayı. Ay tut. Baba sen kamerayı tut. Ben köpeği tutacağım. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Aldık arkadaşlar, aldık köpeği. Evet, aldık. Şimdi arkadaşlar ben yine videoyu durduracağım. Arabaya bineceğiz. Sonra kapanışı yapacağım arkadaşlar. Şimdi durduruyorum. Bay bay.
Yarınki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videodan bu kadardı. Bu arada köpeğin ismini size bugün yaptığım toplulukta isim vereceğiz. Yani oylama yapacağız. Güzel bir isim seçin, olur mu? Hoşçakalın.